Selam, ben Derbi. Bugün arkadaşımın evini ters çeviriyoruz. Çünkü neden olmasın? <sighs> Ee, yani özür dilerim. <laughs> Öncelikle Umut'un sandıklarını e, almayacağım. Sadece şey yapacağım. Başka bir yere götüreceğim. <laughs> Oraya koyacağım. Çünkü yani. Ama öncelikle benim envanterimi boşaltmam gerekiyor. Tamam, ikinci katman da bitti. Buradan kırayım ben de. Ya ben de diyorum niye geçemiyorum ya, çit var. İnşallah bunun intikamını almaz. Ben öyle diyeyim yani. <laughs> Uyku vakti gelmiş. Ben iki dakika burada uyuyayım. Bitti. Çatı zor kısmıydı zaten. Evin buraları zaten klasik ev yani.
Fırında bir şey var mı? Yok. Olsa da kıracaktım zaten, olmasa da. <laughs> Yatağını da kıralım. Hayır, bunu kır, kıracağız. Bu toprakları adam burayı full düzleyerek kazdı ve ben <laughs> şu an bu toprakları ne yapıyorum ya? Evet abi, şu an evi ters çevirmeye başlayabiliriz. <laughs> Ya abi bu ne ya? Çok keyif alıyorum şu an. Olmadı böyle hoş.
Ah sarılar.
Of, bunu da yanlış koydum ya. Sinirlerim kat tepeme çıktı. Hadi abi bitiyor. Az kaldı. Bakayım önden. <laughs> Çok iyi. Ama şimdi aşağıdan bir şey daha yapmamız lazım.
Şaka gibi evin bodrumuna iniş var. Çatısına e, hayır bodrumuna çıkış var. Çatısına iniş var. O ne ya, dışarıdan bir ses geldi bu arada. Gidip bakayım. Oha, bu ne? Nereden gelmişti ses? A Tung Tung Sahur'un bacaklarına bak. Üstünde ne yazıyor? Ne yazıyor ha? Kanal, kanalı izleyenlerin yüzde neredeyse doksan yedisi kanala abone olmuyor ve izleyerek geçiyor. Anladın mı? X-ray hocam. Hocam cam X-ray. Neyse. Yatağı alıyorum domuz adam. Domuz adam mı? Ve abi buraya yerleştirmeden önce bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, gönül isterdi ki böyle ters dönsün ama olmuyor işte. Evet abi şu an cidden bitti ya. Aa, çok iyi oldu. Çok iyi.
Beklerim gelmez.
Bacının a** koyayım o çocuğu sülalen.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.